Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Olsun olsun, bir şey değil. Nasılsınız can dostlarım? Bayramınız nasıl geçiyor? Ben sabah sabah şöyle misafirlerim geliyor. Kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle patates kavurması, melemen. Bunu biraz sonra tepsiye döküp üstüne yumurtasını kıracağım can dostlarım. Fırında böreğimiz var, poğaçamız var. Buyurun can dostlar. Herkese hayırlı bayramlar olsun. Buyurun hep birlikte yemek yiyelim, çay içelim. Kurbanımızı keselim. Devam edelim inşallah.
Şöyle güzel, güzel bir köyden bayram sabahı. Yemyeşil. Güneş çıkmış.
Herkes hoş geldin. Bayram bayram olsun.
Annemi gösteriyorum.
Şenola saldım şu kızına. 200 200 dedim.
Anne herkese bir hayırlı bayramlar dile. Herkese bir hayırlı bayramlar dile.
Herkese hayırlı bayramlar.
Evet.
Kahvaltı yapılacak.
Kime salacağım kızlara? İyi.
Aha. Şefiniz börek yapıyor.
Bunu o şey mi?
Burada da çay demleniyor.
Efendim.
Biraz yedi yere biraz çıkabilir korkuyorum.
Aa, gömdün mü? Tamam, çıkar, bir şey olmaz. Benim oğlum lokum ekmeği seviyordu.
Ha. Günaydın arkadaşlar. Olsun olsun, sıcak sıcak bir çocuklar yesin. Günaydın arkadaşlar. Böreğimin son hali. Şu anda böyle. Akşamdan sar, sabah pişir. Hemen şöyle üstüne yumurta sarısını sürüp bolca sıcak fırına vereceğiz arkadaşlar. Üstüne de ister susam dökün, ister sade yapın.
Tamam, al şunu.
Hemen.
Oynayabilirsin anneciğim.
Gördüğünüz gibi.
Şunu çek de otur.
Yok, oturma. Oturdum ben.
Evet arkadaşlar. Hemen susamını da dökelim üstüne.
Susamını batıralım.
Getiriyorum, getiriyorum. Bir tarafı yok bir şey.
Ne kızım biber mi?
<laughs> Susam. Evet arkadaşlar, şöyle. Üzerine bolca kavrulmuş susam. Bakın arkadaşlar, akşamdan döktüm. İçinde su kalmayacak dedim. Bu kadar kaldı, kalabildi anca. O da normaldir. Çekiyor içine. Şimdi çıtır çıtır, yüzü çıtır, içi yumuşak bir böreğimiz olacak. Evet, şöyle acele acele döküyorum arkadaşlar.
Hemen fırına gitmeye hazır. Hadi güzelce ne pişsin.
Kaç derece? Fırın kaç derece?
Fırın 200.
2.
200 derece. Hayır, o kaç dakikada pişeceğini tahmin hiç şey yapmadım ben ona göre.
Tamam.
Pişsin, görüşelim arkadaşlar. Göster. Böreğimle birlikte. Evet arkadaşlar. Böreğimizin son hali. Bizlere afiyet olsun, sizlere fikir olsun. Bizi like'sız, mesajsız, abonesiz bırakmayın can dostlarım.
Aynen.
İnanın çok zor oluyor. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Bay bay. Allah gene boş gelmiyor.
Ha, dünürler bayramlaşıyor.
Arkadaşlar bak dünürler. <laughs>
Şu an bu puzzle. Bunu da çekmek istedim. Sonra da ekleyeyim.
Evet.
Dünürler diyorum bayramlaşıyor, bayramlaşıyor.
İyi sefa bayramlaşalım dünürüm.
Ha, dünürler böyle bayramlaşıyorlar.
Hoş geldin, sefa geldin.
Oh, çok güzel oldu.
Oo.
Maşallah.
Can dünürlerim benim. Seviyorum ben, seviyorum. <laughs> Çok severim.
Şu an bir sevgi patlaması yaşıyoruz.
Şöyle alalım mı? Öyle alalım. Elini
Evet arkadaşlar. Nuray yengemin videosuna yardımcı oluyorum. Şu an içeride kahvaltı hazırlıyor bayram sabahı. Herkes toplanıyor. Bazıları geldi, daha bazıları gelmedi. Burası bahçesi. Çok kalabalık olacağı için kahvaltıyı bugün bu kurban kesilecek yerde yapıyoruz. Kesildi de gelecek yerde. Buraya toplanacağız.
Bu telefonumu alayım mı?
Daha misafirlerimizin gelmedi ama ben önceden dedim çekim yapayım, yardımım olsun.
Alabilir miyim telefonumu?
Küçük de olsa destek.
Al telefonum, al gel. Anneciğim gel. Git bakalım
Gel.
Ben de video çektim.
yanına. Sen de öyle.
Çek çek. Nuray yengem her şeyi hazırlamış akşamdan. Börekleri, poğaçaları, patatesi. Maşallah her şeyi akşamdan hazırlamış. Daha kalabalık olacağız. Bu sandalye heyecan yaptım. <laughs> Bu sandalyelerin hepsi dolacak. Daha bunlara da buraya da sandalye konacak. Yavaş yavaş herkes geliyor. Böyle.
Çekiyor. Her yerde abone olun.
Siz oradasınız değil mi?
Video açın mı tamam dedi.
İşte böyle bir bayram sabahından Türkiye'den ben çekiyorum bunu.
Herkes burada bir bayramlaşma şeyindeler.
Hanımefendi ne oldu?
Bayramımız mübarek.
Ne zaman sabah mı geldin?
Bayram mübarek olsun.
İyi maşallah, iyi.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ne yaptın?
İyiyim. Siz ne yaptınız?
Selamun aleyküm.
Maşallah, maşallah.
Ne yaptın? Hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Maşallah.
Senin de bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ olasın.
He lan bak hele şeye denk geldi. Öyle olur zaten bu işler. Bayram mübarek olsun.
Sağ olasın.
Mübarek olsun abi.
Sizin de bayram mübarek olsun.
Sağ olun. Şey de yiyecek İsmet. Şurada değil mi? İyi, iyi, en iyisi. He.
Aha.
Hem serin hem de büyük ya.
Size bayram sabahını verin.
Ana bayram mübarek olsun.
Herkesi çekiyorum bugün.
Nasıl dostum?
Bu annem. Nuray yengem bayağı maşallah.
Hı hı.
Her şeyi hazırlamış burada bayağı.
Hı hı. Şu an menemen yapıyorum arkadaşlarım.
Çok bir şeyde menemen.
Evet.
Şefiniz burada. Aşağılar falan çektim birazcık.
Çektim de iyi yapmışım ablam.
Senin için.
Çünkü hepsine yetişemiyorum arkadaşlar. Hı hı.
Bugün ben size yardımcı oluyorum.
Bugün ablam yardımcı oluyor bana sağ olsun. Hepsine yetişemiyorum buradan.
Bayağı bir kalabalık, daha gelecekler de var.
Hı hı. Daha var. Evet.
Herkes o şu an büyük bir tepside menemen yapıyor.
Sen çek abla. Şöyle. Bir yumurta yeter bana. Evet arkadaşlar şöyle bir karıştıralım melemenimizi.
Büyük bir tepside yapılıyor kalabalık olacağımız için.
Heh. Heh. Şöyle.
Oh maşallah.
Bayram sabahı telaşı arkadaşlar. Ama güzel telaş.
Evet, hava da çok güzel.
Evet, gerçekten de çok güzel telaş. Allah'ım herkese tekrar tekrar nasip etsin arkadaşlar. Böyle güzel telaşları. Gördüğünüz gibi. Melemenimiz süper olmak üzere.
Nuray Bey, orada mı yapılacak?
Ha?
Şeyde, burada mı?
Orada. Kahvaltı orada.
Şimdilik bu kadar.
Başka ne yapılacak şimdi?
Daha sonra tekrar çekerim.
Şu an sadece melemenimiz pişti. Çaylar.
Ha, tamam.
Tamam.
Gel, gelsin ben Sandalye getir.
Otur kızım. Gel sen.
Sandalye getir. Başka yok mu sandalye?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar şöyle. Herkes oturup kahvaltısını yapıyor. Biraz sonra kurban kesmeye gideceğiz. Ben hepsine yetişemediğim için ablama vekil verdim. O da çekim yapıyor arkadaşlar. Bugün böyle kurbanımızı böyle devam ediyoruz Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi. Şimdi kahvaltıdayız. Herkese afiyet olsun, rahatsız etmeyin.